Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir tarif deneyeceğiz. Benim de ilk defa yaptığım ama çıtırtısından yemeye doyamadığımız bir tarif. Açma da diyebilirsiniz, kete de diyebilirsiniz. İsmini siz koyun. Gördüğünüz gibi harika tel tel ayrılan bir tuzlu börek masalarınızı süsleyecek çeşit olsun. Oldukça güzel kıyır kıyır bir tarif. Tavsiye ediyorum sizlere. Şimdi sizinle yapımına geçelim isterseniz. Karıştırma kabımın içerisine 2 su bardağı süt, 1 tatlı kaşığı tuz koydum. 1,5 da olabilir. Ben yaklaşık 3 su bardağı un kullandım. Bu hamur yumuşak bir hamur olmuyor. Biraz sert, tok bir hamur oluyor. Çok böyle açılmayacak derecede mantı hamuru gibi katı bir hamur da değil ama yumuşak poğaça hamuru, kulak memesi hamuru da değil. Biraz sert olacak. Maya, kabartma tozu hiçbir şey olmadığı için iyi yoğurmak gerekiyor. Bu ölçüden yaklaşık 12 tane mandalina büyüklüğünde, mandalinadan biraz büyük böyle su böreğinin pezileri kadar bezeler aldım. Ve onları açabildiğim kadar açtım. Böreklik yufka şeklinde inceliğini açtım. Kalın bir hamur açmayacağız. Su böreği yufkası gibi, işte normal hazır yufkaların inceliğinde şebiti falan biliyorsanız eğer, onun inceliğinde açıyoruz. Ne kadar ince açarsak o kadar tel tel dökülür. Yaklaşık 150 gram 200 gram kadar margarinimiz vardı. İster tereyağı kullanın, ister margarin. İçerisine bir çay bardağı da sıvı yağ ile erittim. Açılan ekmeğimizin üzerini her tarafını gelecek şekilde bir fırça yardımıyla yağladım. Güzelce sürdüm her tarafına. Sonra şeritler halinde 4-5 parçaya böldüm. O şeritleri gördüğünüz gibi üst üste gelecek şekilde diziyorum. Sonrasında bu şekilde elime bandaj sarar gibi bir ucundan tutup çekerek Böyle bandaj sarar gibi sarıyorum ve orta kısmını bırakmıyorum. Orası çukur olacak şekilde kuyu gibi içerisine iç harcımızı dolduracağız. Ben peynir ve maydanoz koydum. İsterseniz boş da yapabilirsiniz. İsterseniz un kavurarak yapılıyor bazı yörelerde keteler. Onu da koyabilirsiniz. Ama ben peynirli tercih ettim. Siz istediğiniz iç harcını patates de koyabilirsiniz. Bu şekilde peynirle güzelce doldurdum ve iki ucunu da kapattıktan sonra o kapattığım kısımlar üste gelecek şekilde iyice bastırıyorum. Çok iyi bastıralım. Böyle iyice düzleştirelim. Çünkü o daha sonrasında toparlanıyor. Margarin kuruduğu zaman o şekilde kalması önemli. Top olmasın. Şimdi size ben ikinci bir hamur daha göstereyim. Onda da tekrar bir daha deneyelim. Ama bu şekilde aklınızda olsun. Tek tek hamuru açıp yağladığımız zaman tezgahımız veya hamur matımız yağ oluyor ve hamurun açılması zorlanıyor. Hamurumuz çok yumuş, güzel, özlü bir hamur olmuş. Açılımı çok güzel. Bakın sert olduğuna bakmayın. Çok güzel açılıyor. Ama tezgahın yağ olmasını istemiyorsanız toplu olarak hepsini açın önceden. Masanın üzerine bir örtünün üstüne gelecek şekilde serin dizin. Daha sonrasında hepsini tek tek yağlayıp şekil verirsiniz. Hem eliniz yağ olmaz, peynir olmaz, tezgahınız yağlanıp peynir olmaz. Biliyorsunuz biz hanımlar biraz unlu şeyler, ekmekler açarken altta herhangi bir tabaka olduğu zaman zorlanırız. Hamurumuz yapışır. İşte yağ olursa, peynir olursa elimiz bir ona bir ona değdirmemek için. İşte bakın gördüğünüz gibi tekrar yağ ile hamurumun her tarafını yağlıyorum. Yine aynı şekilde 3, 4, 5 parçaya, en az 4 olsun, 4 kat olsun, fazla olabilir ama az olmasın. 4-5 parçaya bölüyorum ve yine içini dolduracağım. Buraya kadar izlediyseniz eğer kanalımı takip edip abone olursanız eğer çok sevinirim. Beğenilerinizi lütfen esirgemeyin. Ayrıca istediğiniz her türlü soruyu sorabilirsiniz. Size rahatlıkla yardımcı olurum.
İşte üst üste 4-5 parçayı birleştirdim. Yine elimin 4 parmağına sanki bandaj sarıyormuş, bir sargı bezi sarıyormuş gibi şu şekilde sarıyorum. Kat kat olması için. Alt kısmı birleştiriyorum. Üst kısmını asla bırakmıyorum. Orası çukur şekilde kalıyor ve peynirleri içerisine basıyorum. Güzelce dolduruyorum. Bir yumurtamız var. Yumurtamızı iyice güzelce çırpalım. Hazırda dursun. Bu hamurlarımız bu şekilde fırın tepsisine dizdikten sonra yaklaşık 1 saat üzeri örtülü şekilde ya bir naylon ya da bir bez, sofra bezi falan bir şeyle örtelim ve 1 saat bu şekilde tepsimizin içerisinde dinlensin. Mayalı veya bir hamur değil ama yine de dinlenip kendini toparlaması çok önemli. Üzerine yumurta sarısı sürdük ve 180 derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişirdim ben. Bakın kabar kabar görüyorsunuz. İlk sıcağı çıktıktan sonra sizinle bir parçasını şöyle nasıl tel tel ayrıldığını göstermek istiyorum. Dumanı üzerinde. Gördüğünüz gibi çok da doyurucu ve lezzetli. Keşke o çıtırtısını duyurabilseydim size. Arka planda televizyon açık kaldığı için çok fazla ses vardı. Şu kıyırtısını ve çıtırtısını inanın duyurmak isterdim size. Hepinize afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.